Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Bir hukuki bir bilgiyle sizlerle birlikteyiz. Avukat Levent Atabay yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İdarenin cevap verme süresi değişti arkadaşlar. Nedir bu? Detaylara birlikte bakalım. Kişilerin haklarında idari davaya konu olabilecek bir işlem tesisi veya eylem yapması için kamu makamlarında idareye başvurularının halinde idarenin cevap verme süresi 4. Yargı Reform Paketi kapsamında 14.7.2021 tarihli resmi gazetede yayınlanan 7331 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun ile getirilen değişiklikler sonucu kısalmış bulunmakta arkadaşlar. Artık idareler kendilerine yapılan başvurular konusunda daha az süreyle sessiz kalabilecektir. Şöyle ki 7331 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun ile 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun bazı maddelerinde değişiklik yapılmıştır. Buna göre 10. maddesinde ikinci 30 gün içerisinde bir cevap verilmezse istek reddedilmiş sayılır. İlgililer 30 günün bittiği tarihten itibaren dava açma süresi içinde konusuna göre Danıştay'a, idare ve vergi mahkemelerine dava açabilirler. 30 günlük süre içinde idarece verilen cevap kesin değilse ilgili bu cevabı istemin reddi sayarak dava açabileceği gibi kesin cevabı da bekleyebilir. Bu takdirde dava açma süresi işlemez. Ancak bekleme süresi başvuru tarihinden itibaren 4 ayı geçemez. Dava açılmaması veya davanın süreden reddi hallerinde 30 günlük sürenin bitmesinden sonra yetkili idare makamlarca cevap verilirse cevabın tebliğinden itibaren 60 gün içinde dava açabilirler şeklinde değişiklik yapılmış olmakta. Daha önceden ilgililerin idari davaya konu olabilecek bir işlem veya eylem için idare makamları başvurusunda idarenin başvurulara cevap süresi 60 günden 30 güne indirildi arkadaşlar. Yani bir ay kısaltıldı. Belirtilen süre içinde cevap gelmediği takdirde 30 günün bittiği tarihten itibaren ilgililer dava açma süresi içinde Danıştay'a, idare ve vergi mahkemelerine dava açabilecek arkadaşlar artık. Madde hükmüne göre 30 günlük süre içinde idarenin verdiği cevabın kesin olmadığı durumda öngörülen kesin cevabı bekleme süresi 6 aydan 4 aya indirildi. 11. maddesinde 1. İlgililer tarafından idari dava açılmadan önce idari işlemin kaldırılması, geri alınması, değiştirilmesi veya yeni bir işlem yapılması üst makamdan, üst makam yoksa işlem yapmış olan makamdan idari dava açma süresi içinde istenebilir. Bu başvurma işlemeye başlamış olan idari dava açma süresini durdurur. İkinci 30 gün içinde bir cevap verilmezse istek reddedilmiş sayılır. Maddede de yapılan değişiklikle idari davanın açılmasından önce üst makamdan veya üst makam yoksa işlemi yapılmış olan makamdan istenecek olan idari işlemin kaldırılması, geri alınması veya yeni bir işlem yapılması için ilgili makamın cevap verme süresi yine 60 günden 30 güne indirildi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
13. maddesinde de birinci idare eylemlerinden hakları ihlal edilmiş olanların idari dava açmadan önce bu eylemleri yazılı bildirim üzerine veya başka suretle öğrendikleri tarihten itibaren bir yıl veya herhalde eylem tarihinden itibaren 5 yıl içinde ilgili idareye başvurarak haklarının yerine getirilmesini istemeleri gereklidir. Bu isteklerin kısmen veya tamamen reddi halinde bu konudaki işlemin tebliğini izleyen günden itibaren veya istek hakkında 30 gün içinde cevap verilmediği takdirde bu sürenin bittiği tarihten itibaren dava süresi içinde dava açılabilir. Bu maddede de yapılan değişiklikle idari eylemlerde hakları ihlal edilmiş olanların zorunlu olarak idari dava açmadan önce idareye yapacakları başvurulara karşı idareye tanınan 60 günlük cevap süresi de yine 30 güne indirildi arkadaşlar. Bu halde ilgililer 30 günlük süre bitiminde idareye karşı dava süresi içinde dava açmaları gerekiyor. 24. maddesinde kararlar verildiği tarihten itibaren 30 gün içinde yazılır ve imzalanır. Maddede yapılan değişiklikle diğer usul ve kurallarla uyumlu olarak idari yargı mercilerinin verdikleri nihai kararları gerekçesiyle birlikte en geç 30 gün içinde yazması düzenlenmiş, böylece idari yargıda gerekçeli kararların uzun süre yazılmadan beklenilmesi önlenmeye çalışılmıştır. Genel olarak 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'nda 7331 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunla yapılan değişiklikler, idari dava açmadan önce yapılan seçimlik veya zorunlu başvurulara ilişkin olarak idareye tanınan cevap sürelerini önemli ölçüde kısaltmıştır. İdarenin cevap verme süresi dava açma süresinin başlangıcını da etkilediğinden yapılan bu değişiklikler idari işlem ya da eylemlerin ilgilileri bakımından son derece önem arz etmektedir. Örneğin, idarenin herhangi bir eylem veya işleminden dolayı hakkınız ihlal edilir. Zarar görürseniz bunun düzeltilmesi için idareye yazılı olarak başvurduğunuzda idare önceden 60 günlük içinde cevap vermezse zımnen red cevabı verdiği varsayılarak bu 60 günün bitiminden sonra ikinci 60 gün içinde idari yargıya başvurmanız gerekiyordu. Artık bu 60 günlük süre 30 güne indirilmiş oldu. Bu çerçevede ilgililer başvurusuna 30 gün içinde cevap verilmez ise talebi zimnen reddedilmiş sayıldığı için 30 günlük sürenin bitmesinden itibaren 30 gün içinde idari yargıda dava açmanız gerekir. Aksi takdirde bu hakkın süre yönünden kaybeder. Neticeten idarenin herhangi bir işlem veya eyleminin idari yargıya taşımak için 60 günlük başvuru süresi artık 30 güne indirilmiştir. Yani arkadaşlar herhangi bir işlem veya eylemini idari yargıya taşımak için 60 günlük başvuru süresi 30 güne indi arkadaşlar. Özellikle işçi statüsünde çalışan özel güvenlik görevlilerinin görevlerini yapabilmeleri için zorunlu olan özel güvenlik görevlisi kimlik kartı alımı, yenilenmesi başvuruları idari makamlara yapılmakta olup, bu kanunda yapılan değişikliklerle onları da etkilediğinden hak kayıplarının neden olunmaması ve mağduriyetin yaşanmaması açısından başvuru tarihlerinin not edilmesi ve kanunda öngörülen sürelerde cevap verilmemesi halinde gerekli yasal yollara başvurulması elzemdir.
Kişilerin haklarını korunması ve zayi olmaması için tüm kesimlerin kanun ve tüzük hükümlerine uygun davranması ve usulü dairesinde işlem tesisinin zorunlu olduğu, kanun ve tüzük hükümlerine aykırı davranan yöneticilerin sorumluluklarının bulunduğu, işçilerin eylem ve emekçilerin hak ve hukukunun korunması, hak ve kayıpların önlenmesi adına bu kanuni değişiklik hükümlerinin bilinmesi ve buna göre iş ve işlemlerin yapılması gerektiği mütalaa olunur. 26 Kasım 2021 Avukat Levent Atabay, Güvenlik ve Savunma İşleri Sendikası Başhukuk Müşaviri. Evet arkadaşlar, önemli bir gelişmeydi. İşçi arkadaşların bilmesi gerekiyor. 60 gün artık beklemeyeceksiniz. 30 gün bekleyeceksiniz arkadaşlar. İşçiler adına lehine bir gelişme olmuş arkadaşlar. Bu gelişme 60 gün nerede, 30 gün nerede arkadaşlar? Bilginiz olsun. Biz de işinize yarayacağını düşündüğümüz için bu bilgiyi sizlere videolaştırmak istedik arkadaşlar. Son bu yazı bugün yazılmış 26 Kasım'da biz de hemen size videolaştırdık. Avukat Levent Bey'e de işçileri bilgilendirdiği için sizler adına tekrardan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz arkadaşlar işçiler adına olumlu manada da olumsuz manada da videolar üretmeye, haber üretmeye devam edeceğiz. Videoyu bitirmeden önce şöyle kısaca bir göz gezdireyim. Videoyu bitireyim. Bakın memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasında çok fazla iş ilanı var. Eşiniz, dostunuz, çocuğunuz, ahbabınız iş arıyorsa kaçırmayın arkadaşlar. Özellikle üniversite hastanelerine çok fazla iş ilanı var. Belediyelere iş ilanı var. Türk Hava Yolları'nın personel alımı var. Devlet hava meydanlarının personel alımı var. Üniversitelerin bazılarına direkt KPSS puanı ile herhangi bir mülakatsız personel alımları var. Adalet Bakanlığı'na ve Aile Bakanlığı'na 2022 yılında alacak personel sayıları bakanlar tarafından açıklandı. Adalet Bakanlığı'na 12.400 adet, Aile Bakanlığı'na ASTEP 1500, normal personelde 4500, toplam 6000'de personel alınacak arkadaşlar. Kocaeli Üniversitesi'ne 19 personel alımı var. Aydın Kuşadası Belediyesi'ne sözleşmeli personel alımları var. Acun Medya'ya personel alımları var. Bu aralar Acun Medya arkadaşlar biliyorsunuz dünyaya da açıldı. Dünyada bu Meksika falan o tarz ülkelerde de Survivor yapıyor. O parkurlara özellikle bayağı bir personel alıyorlar arkadaşlar. Kaçırmayın. İlan şu an aktif. Videonun altına da ekledim linklerini. İşkur iş ilanları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz videonun altında arkadaşlar. Devlet hastanelerinde Atatürk Üniversitesi 96 personel alımı var. Erzurum arkadaşlar. ODTÜ Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ankara 42 personel alımı var. Van Özalp Belediyesi zabıta memuru alımı var. Şeyh Edebali Üniversitesi arkadaşlar personel alımı var.
Kamuya güvenlik görevlisi alımları var. İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde sözleşmeli personel alımları var. Hem işçi hem arkadaşlar temizlik görevlisi hem hemşire ve sağlık personeli alımları var. Kaçırmayın arkadaşlar. Yani biz iş ilanlarına girmeye devam ediyoruz. Bakın büyüteyim ekrana şöyle. Size her gün bir sabah bir de akşam şöyle 1-2 dakikanızı ayırırsanız memurlarhaber.com web sitesine girerseniz hem iş ilanlarını kaçırmazsınız hem kamu işçisi haberlerini, kamu işçisi yazarlarımızdan kamu işçisi haberlerini, en güncel iş ilanlarını ve kamu işçisi taşeron iş haberlerini kaçırmazsınız arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi web sitesidir. İş arayanlar için ve 4D kamu işçileri için arkadaşlar. Durum böyle. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. İş ilanları videonun altında sizleri bekliyor.